Herkese merhabalar. Yeni bir teknoloji videosuyla karşınızdayım ve yine Migros'un önündeyiz. Bugün size Migros'un çok güzel bir teknolojik yeniliğinden bahsetmek istiyorum ama bundan bahsetmeden önce size bir soru soracağım. Süpermarketlerde sizi en çok rahatsız eden şey nedir? Tabii ki hepiniz aynı cevap vereceksiniz. Kasa sırası beklemek. Migros'ta kasa sırası bekleme konusunda bir sıkıntınız yok. Çünkü jet kasalar var. Orada işlemlerinizi çok hızlı bir şekilde halledebiliyorsunuz. Fakat Migros'un yeni bir uygulaması var ki jet kasaları bile çok daha hızlı, daha hızlı hale getiriyor. Ben size bugün Mkolay uygulamasından bahsedeceğim. Onu anlatacağım. Ama onu böyle kuru kuru anlatmak yerine size mağazada birebir göstermeyi tercih ettim. İsterseniz şimdi mağazaya girelim ve bu Mkolay nasıl kullanılıyormuş hep beraber tecrübe edelim. Mağazamızın içine girdik. Alışverişe başlamadan önce küçük bir şey yapmamız lazım. Telefonumuzdan Money uygulamasını açıyoruz. Buradan QR kod seçeneği seçiyoruz. Ama isterseniz siz konum servislerini de açabilirsiniz. Ben QR kod kullanmayı tercih ediyorum. Alışverişe başlamadan önce mağazanın QR kodunu okutuyoruz. Okutma işlemini hallettik. Şimdi sadece ortadaki tuşa basıyoruz ve alışverişe başlıyoruz. Şimdi gelelim. Şimdi Mkolay uygulamasının özelliği şu. Siz daha ürünleri alırken barkodlarını okutuyorsunuz ve fiyat bilgisi otomatik olarak sisteme yükleniyor. Ve siz kasaya gittiğiniz zaman aldığınız ürünlerin toplam fiyatı baştan hesaplanmış oluyor. Bunu şu şekilde yapıyoruz. Mesela şu anda ben paket makarna alayım. Ürünü aldıktan sonra şuradan barkodunu okuyoruz. Gördüğünüz gibi sepete ekliyoruz. Şimdi buraya kadar iş kolay. Ürünlerin hepsinin barkodu var zaten. Fakat şunu soracaksınız. Ben meyve, sebze ya da patates, soğan almak istediğim zaman onu nasıl hesaplayacağız? Onu da şöyle hesaplayacağız. Beni izleyin. Ürünlerimizi aldık. Şimdi yapmamız gereken şey şu. Tartıya koyuyoruz. Barkodumuzu çıkartıyoruz. Ve yapmamız gereken şey sadece barkodumuzu okutmak. Bu kadar basit. Alışverişimiz çoktan bitti. Ne kadar ödeyeceğimiz kuruşu kuruşuna hesaplandı. Yapmamız gereken tek şey jet kasaya gitmek.
Bütün işlemlerimizi tamamladık. Her şeyi Mkolay'a okuttuk ve jet kasaya geldik. Şimdi burada yapmamız gereken şey son derece kolay. Mkolay seçeneğini tıklıyoruz. Barkodumuzu okutuyoruz. Gördüğünüz gibi her şey listede. Bitir ve öde.
Lütfen kullanacağınız poşet miktarını tuşlayın ve POS cihazını kullanın.
İstediğimiz poşet adedi 1.
Teşekkür ederiz.
Bitti. Gördüğünüz gibi markette geçirdiğimiz süre 10 dakikadan daha az zaman aldı. Bence Mkolay uygulaması gerçekten de özellikle bu pandemi zamanında çok faydalı, çok sağlıklı bir uygulama. Ben sizin yerinizde olsam Mkolay'ı mutlaka kullanırdım ve özellikle Mkolay'ın geçerli olduğu Migros mağazalarını tercih ederdim. Neyse, bugün benden bu kadar. Herkese mavi ekransız günler diliyorum. İyi günler.